Arkadaşlar herkese merhabalar. Oyun sonu serisini başlattık. Yavaş yavaş oyun sonumuzu geliştireceğiz. Oyun ortamımızı da geliştireceğiz. Arada açılış videoları da atmaya devam edeceğim ki bugün uzun süreden beri İtalyan açılışını isteyenler vardı. Şimdi arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Çok fazla talep geliyor. Yani takdir edersiniz ki talepleri toplasam belki elliden fazla talep var. Bunların hepsini yerine getirmem mümkün değil. Ayrıca bir açılışın bir varyantını isteyenler, farklı varyantlarını isteyenler bile var. Bunları hepinizin taleplerini yerine getirmem mümkün olmadığı için ben kendim size tavsiye edeceğim. Mesela bugün İtalyan açılışını anlatacağım. İtalyan açılışında hangi varyantı tavsiye ettiğimi söyleyip onu anlatacağım. Şimdi hadi gelin bugün bakalım. İtalyan açılışının şöyle bir özelliği var. Açılış prensiplerinin anlatması açısından genellikle ilk öğretilen açılışlar arasında. Beyazlar E dört oynadıktan sonra siyahlar E beşte cevap verirse at F üç, at C altı, fil C dört hamlesi İtalyan açılışına giden yoldaki en önemli hamle. Biliyorsunuz burada fil B beş İspanyol açılışını oluşturuyordu. Fil C dört sonrası eğer siyah burada fil C beş yaparsa bu İtalyan açılışına gidiyor. Ama burada siyah at F altı ile iki at açılışına girebilir. Bunu hemen kısaca göstereyim. Burada iki at açılışında beyaz genellikle at G beş ile F yediye basıyor. Siyahın buradaki mecbur hamlesi F yediden vuruşu engellemek için D beş. Burada piyonla filin önünü kapatıyor siyah. E D beş sonrası at A beş ile e, siyah file basıyor. Fil C altı sonrası C altı, D C altı, B C altı sonrası burada şimdi beyaz filini E iki gibi bir kareye kaçıyor ki bu pozisyonda genellikle şöyle değerlendirilir. Siyah bir piyon feda etti ama siyahın aletleri gayet e, hızlı gelişiyorlar. Fil D altıya gidebilir, C beşe gelebilir veya e, bu fil D altıya gittiğinde durumuna göre bu piyon C beşe gelip bu fil B'den geliştirilebilir. Bu diagonallerde filler iyi bakabiliyor. Yani bu pozisyonda siyah bir piyon geri olsa bile oyunu hiç fena olmuyor. O yüzden bu oynanıyor. Şimdi bu kısa bilgiyi verdikten sonra fil C beş sonrası burada İtalyan açılışının tipik belirleyici hamlesi C üç ama burada beyaz e, C üç hamlesini D dört fikriyle yapıyor merkeze ele geçirmek için. Benzer bir fikirle B dört hamlesi var. B dört de fil B dört sonrası C üç ve D dört fikriyle Evans Gambiti İtal, e, İtalyan açılışına benzer bir fikirle piyon feda ederek tempolu geliyor. Bunu da Kasparov arada oynuyordu. Buna da değinmek istedim. C üç at F altı ile siyah beyazın piyonuna basıyor. Beyaz da C üç hamlesiyle şimdi D dört sürüşünü istemişti bir hamle önce. Şimdi şunu söyleyeyim öncelikle. C üç hamlesi güzel bir hamle çünkü D dört'ü hazırlıyor. Tek dezavantajı var C üç hamlesinin. Atın en güzel çıkış karesi olan C üçü e, şu anlık kapatıyor.
At F altı, D dört sonrası E D dört, C D dört. Şimdi gördüğünüz gibi beyaz amacına ulaştım. Merkezi iki piyonuyla birlikte tuttu. Burada siyahın doğru hamlesi tempoyla bu fili B dörtten kaçarak şah çekmesi arkadaşlar ki fil B dört doğru hamle. Şimdi burada yanlış bir hamle yaparsa siyah ne, yap ne olabilir ona bir bak hızlıca bakalım. Fil B altı. Şimdi beyazı bu kadar rahat bırakmamalı çünkü beyaz merkezi ele geçirmiş durumda. Bakın E beş. Şimdi atı istiyoruz. Örneğin at G dört. H üç ile atı kovalım. At H altı D beş. Şimdi bu atı da sıkıştırıyoruz. At E yedi. D altı. Bir anda beyazın piyonları siyahın yanlış oynaması durumunda nasıl hareketlendi ve siyah sıkıştırıyor, dikkat edin. At G altı, fil G beş. Şimdi veziri istiyoruz. F altı ile başka adeta hamle yoktu figür kaybını e, engellemek için. F altı, G F altı, vezir iki şah, şah F sekiz mat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şunun örneği. Burada doğru hamle şu kırıştan sonra fil B dört. Beyaza saniye zaman vermemek lazım çünkü piyonları merkezde mükemmel. Fil B altı burada oyunu örnek bir şekilde kaybediyor. Fil B dört şah. Burada benim önereceğim işte hamle arkadaşlar dediğim gibi size fil D iki. Bu arada hızlıca geri geleyim. Bu konumda C üç yerine D üç sakin hamlesi de var ki bu hamleyi arkadaşlar önermiyorum. Çok kuru konumlar oluşuyor özellikle yeni başlayanlar için. Çünkü at F altı ve D altıdan sonra konum aşağı yukarı simetrik ve uzun e, manevralar sonrasında beyaz yine C'de C üç D dört yapmaya çalışıyor ama ben şu anda gösterdiğim varyantı tavsiye ediyorum. Bu hamlelerden sonra fil B dördü, burada fil D iki öneriyorum arkadaşlar. Burada mesela at C üç hamlesi var. At C üç hamlesinde de at E dört, rok, fil C üç, D beş, fil F altı gibi varyantlar ki çok teorik ve uzun. Siyah kötü kalmıyor. Buna girmeyin. Burada benim önereceğim hamle fil D iki. Fil D iki sonrası at D iki. Şimdi gördüğünüz gibi beyaz hala merkezi iyi tutuyor. Burada siyahın tek değil iki güzel hamlesi var. Siyah bunu bilmiyorsa zaten çok kötü konuma düşer. Çünkü beyaz her an piyonlarını hareketlendirerek oyunun kontrolünü ele almak üzere. Burada siyahın en iyi birinci hamlesi D beş. Hemen merkezde karşı oyun arıyor ki bunu göstereceğim. Bir diğer hamlesi de A T dört sonrası A T dört D beş çatalla geri yine figürünü geri alıyor. Ama burada tipik yapılan hamle D beş, D beş sonrası E D beş, at D beş, rok, rok sonrası beyaz D beşteki ata saldırıyor vezir B üç ile. At E yedi ile siyah atını tutuyor. Bir sonraki hamlesindeki amaç C altı ile iyice D beşteki atı güçlendirmek. Beyaz kalesini açık hatta çekiyor. C altı, A dört. Şimdi bu arkadaşlar konumda bence beyaz hafif üstün. Bu konumu oynamanızı tavsiye ediyorum ki bu yüzden bu varyantı gösterdim. Neden beyaz hafif üstün? Beyazın vezir kanadında bir üstünlüğü var. Şimdi e, B yedi noktasında baskısı var. Fili buradan çıkamıyor çünkü çıktığında B yedi piyon düşecek. E, B beş süremiyor. Fili kovmak için fil A dört hamlesinde zaten beyaz on üç yapmıştı. Fil C dörtte iyi duruyor.
E, siyahın nasıl geleceğini, nasıl geleceği çok kolay, e, nasıl gelişebileceği çok kolay değil. Çünkü vezir B altı oynasa beyaz A beşte iyice vezir kanadına üstünlük sağlayıp devam edebilir. Vezir C yediye kale A C bir sonrası kale ile vezir aynı hatta hoş durmuyor. Yani fil hareket etmiyor. Bir örnek oyun gösterip videoyu bitirmek istiyorum. Burada örneğin iki büyük usta arasında beyaz iki bin iki yüz elo'ya sahip, siyah iki bin dört yüz elo'ya sahip ve e, oyuna bakalım. Burada siyah ile oynayan iki bin dört yüzlük oyuncu kale B sekiz ile B yedi piyonunu korumuş. Fili serbestleştirmek için A T dört, G beş atlardan G beş karesini alıyor siyah. A T beş gördüğünüz gibi arkadaşlar beyazın oyun nasıl devam edebilirdi? Bu da bunun örneği. Beyazın aletleri çok aktif. Siyahın fili gelişmemiş durumda. Biraz bu atı pasif. Kalesi daha hareket etmedi. Fil F beşte şimdi ata saldırıyor. At C beş. Atlar çok güzel yerleşti arkadaşlar. Şimdi B yediye baskı arttı. Vezir C yedi. Kale A C bir. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar beyazın bütün aletleri gayet aktif durumda. İki kalesi siyahın pasif. Bu at çok bir işlev sergilemiyor. Kale D sekiz. Vezir F üç. Şimdi file basıyor vezir. At hareket ettiği anda bu fil düşebilir. Bu nedenle G altıya gelmiş siyah fili. At G altı. At G altı. Fil D beş. Kale D beş. At A altı hamlesinden sonra beyaz arkadaşlar kalite ve oyunu kazanıyor. Çünkü burada siyah vezir D sekize devam etmiş ama kaliteyle sonrasında oyunu kaybetmiş. Şimdi burada hamle şöyle çok güzel. Eğer at alınsa basitçe burada yine siyah kalite kaybediyor. Gördüğünüz gibi bu konumda arkadaşlar, bu konuma ulaşırsanız beyazın aletleri daha rahat hareket alanı buluyor ve daha iyi oyun elde ediyor. Bu yüzden bu varyantı öneriyorum ve e, şurada bahsettiğim gibi D üç varyantını bence ilk etapta D üç, C üç varyantını oynayın. Burada D üç oynamayın. D üçü falan artık Carlsen, Nakamura gibi bütün varyantları yalamış yutmuş insanlar oynuyor. İlk etapta C üç oynamak daha iyi. Hem açılışın mantığını öğrenmek için hem e, benim dediğim gibi gösterdiğim varyant bence gayet oynanabilir bir varyant dedikten sonra arkadaşlar bugünkü İtalyan açılışıyla ilgili videomu bitiriyorum. Sırayla tüm açılışlara arada böyle e, oyun sonu ve oyun ortası diğer videolardan vakit buldukça gireceğim diyorum. E, sorularınız olursa da videonun altında sorun yanıtlamaya çalışırım. Dedikten sonra lütfen videoların devamı için de videolarımı beğenmeyi ve kanala abone olmayanlar varsa da abone olmayı unutmasınlar diyorum. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle.